Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün APHELIOS oynuyoruz. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.
Oğlum bunlar ne yapıyor kanka? Benim redime niye vurdular?
Kanka redden mi başlayacaksın sanmış olabilirler mi? İyi oyuncular.
Kanka bunlar çok düşük elo ya.
Janna farmlara vuruyor kanka.
Sakin ol kanka.
Adamları X P kaybettiremedik farmlara vurduğu için. Benim harbi videoları yüksek elde çekmem lazım ya. Böyle olmuyor kanka.
Oğlum bizim adam var ya, hayatını kurtardım kanka. Bana biat etmedi bu adam. Baksana.
Ne oynuyorsun?
Kanka iyisin oynuyorum ya.
Nehir zaten Lee Sin'in ne olduğunu çok iyi biliyordur kesin.
O ne? O ne?
LoL'de kanka kör bir şey tamam mı böyle kanka dövüşçü?
Kanka di- direkt Daredevil kanka. Direkt Daredevil oynuyor.
Onu oynuyorum.
Kanka bak işte bunu söyleyecektin.
Oo, farm alıyorum.
Kanka bir rahat oynayabilirsiniz. Viego top tarafı blue side'da.
Tamam da teşekkür ediyoruz dostum.
Eyvallah.
Şimdi kanka, gencim sen de biliyorsun dün Discord'da bir şeyler döndü. APHELIOS oynar mısın bir sonraki videoda falan.
Ha, evet.
Yani o yüzden oynuyoruz APHELIOS'u he. Yoksa işim olmaz APHELIOS yani. Dün birileri istedi diye oynuyorum.
Birileri oldu lan şimdi.
Efendim?
Vay be. Birileri oldu lan şimdi.
Ne lan? Oğlum adamın ismini bilmiyor. Bak hatırlamıyorum kim yazdığını da. Yani böyle video önerileri için ne yapmaları gerekiyor Yağız?
Discord kanalımıza gelmeleri gerekiyor.
Aynen öyle. Oğlum bu YouTube işini çözeceğiz yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Canla gir.
Tehlike seziyorum. Geliyorum. Sakin olun. O sana oynayacak kanka şimdi. Oyna.
Kanka Can'la neyse bir şey demek istemiyorum.
Allah'a emanet ben gidiyorum.
Oo sana gitti büyük farm. Kanka çok troll ya bu lavuk. Ben bu lavukla oynamam. Kabul etmiyorum yani. Gerçekten kabul etmiyorum ya. İyi güzel. Oğlum niye herkes Kraken alıyor? Dün, dün de biri Kraken almıştı bu çara Jinx'e. Hayırdır kanka bu Kraken güçlü mü ne? N P C Allah çarpsın N P C. Yanımdaki adam benim bak.
Etrafta minyon yok. Görüyorsunuz yazılmış program.
Harbi görüşüymüş ya bir de. Sıkıntı yok.
Kanka tapta kötü şeyler yaptılar ya. Üzüldüm adamı.
Oo çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Elim ayağım birbirine girdi. Kombolar falan hepsi birbirine girdi kanka orada. Tüm bildiğim tüm kombolara bastım kanka. Bu arada tahsiller alacağım. Bildiğim tüm kombolara bastım yanlışlıkla. Hangi silahta olduğumu ayıkamadım. Abi lavuğa bak, hem ejderi verdi hem bunu verecek.
Bir gol da aldım ya, haberin olsun.
Ne yapıyorsun lan? Oğlum ben bu APHELIOS'u niye kadar kötü oynuyorum? Attığım ultiye falan bak kanka. Kırmızı ulti atsam can toplayacağım. Eşek gibi yanlış ulti atıyorum. Hangi silahta olduğumu ayıkamıyorum.
Zed dediğiniz kim bilmiyorum ama benim kesebileceğim zaten çok insan olmuyor. Kesemeyeceğim bilsem bile onun üstüne gidiyorum ve kesebileceğime gerçekten inanıyorum.
Ben de öyleyim kanka.
İşe yarıyor mu pek kanka? Çünkü Yağız hep ölüyor da öyle taktiği yaptığında.
Ben de ölüyorum kanka.
Kanka sen LoL'ü boş ver ya. LoL biraz...
Kanka bir şey soracağım.
Bu adam S C falan değil ya.
Bu Zed'in ultisi Murat.
Efendim?
Kanka Zed'in ultisi benim W kalkanımdan bağımsız vuruyor değil mi? Normal cana mı vuruyor?
Hayır, kalkanı da şey yapıyor.
Harbi misin sen? Tamam.
Oldu anne. Başım öyle bağırıyor ki.
Geçmiş olsun abi. Murat disgusting oynuyor kanka şu an bekle.
Onu.
Helal Murat'ım.
Yat lan!
Yaz.
Hayır. Allah bak masayı kıracağım. <laughs> Kanka. Kendimi boğazlayabilirim birazdan arkadaşlar. Hepiniz olsun.
Oğlum çok kötü mü oynadım, iyi mi oynadım anlamadım da yetmedi hasarım ya.
Kanka Mur <laughs> Kanka bu maç bir şey var ya Murat.
Kanka izledin mi benim ölüşü?
Bu maçta bir sıkıntı izledim kanka izledim. Ben kendi ölüşüme de izledim. İkimiz adına konuştum az önce kanka.
<laughs> Ohohoho, duvara Q.
Anne.
Oy. Ejderi çaldın, ejderi
Anne.
Alırım kanka acımam.
çaldın. Helal. Sıktım ben. Ben çıktım.
Ama kanka bizim
Sıkıntı yok, alacağım onu. Sıçrattı oğlum adam. Oo oğlum kaçışa bak. Siktir git, ben uğraşamam seninle ya. Kese.
oğlum adam harbi kaçtı. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu adam telefonu bırakmış kanka, ben açık konuş.
<laughs> Ama mesela seninle ya da herhangi bir duoyla girdiğinde oyun hakkında konuşamıyorum hiç ya. Onu fark ettim. Sadece muhabbet ediyoruz yani. Ka vallahi bu maçta winliyorsak helal olsun bize yani. İkimiz de leş gibi oynuyoruz.
Bu maç win win kanka, yoktan win izle.
Hiç sanmıyorum. Oy!
Gel midi koruyor.
Yalandan kili de aldım kanka. Çok yalandan yani.
Al işte yani orada yakalanılır mı gözünü seveyim ya. Viego da orada.
Geldim, oynarız. Ah, alamadım kili. Kritik çıkmadı ya. Direkt girsek ne olur? Aa, morde morde. Yukarıda morde var. Yukarıda morde var.
Viego burada mid tarafında kanka, bizim adam yakalanmazsa oynarız diyeceğim, sen yakalandın.
Amınıza koyayım kanka, salak salak oyun oynuyorsunuz. Vallahi tilt ettiniz beni ya. Gel barona gir, barona gel. Gir barona gir.
Evet çaldırdık galiba.
Şu baronu al, yalvarıyorum şu baronu al. Of, bu kadar zor olmamalı kanka bu oyun. LoL bu kadar zor bir oyun değil ya.
Bitiriyorum.
Vallahi daraldım amına koyayım. Öldüm. Aha.
Reset almadın mı lan?
Mid'de üç kişi farm alıyoruz. Geldim geldim geldim. Bize doğru atıldı mı?
Nice kanka, size helal olsun en son.
Tek İrelia adam akıllı bir şeyler yapabiliyor ya. Vallahi İrelia adam akıllı bir şeyler yapabiliyor. Deniyor en azından yani. Geliyorum oraya kanka. Ben yine yanlış silaha geçmişim.
Biter mi? Biter.
Biter biter ya. Bitsin kanka şu oyun. Hadi kanka bitir şu oyunu, çıkak vallahi ya. Çok daraldım amına koyayım.
Tanklıyorum ben. G G.
Of.
Yoktan win alındı da kanka, çok garip bir maçtı.
Yo yoktan win alındı da kanka gerçekten çok kötü maçtı.